Tarafa doğru İsmail'e. İsmail pas atacak arkadaşını arıyor ve Quaresma kendini gösterdi. Orta yuvarlağın biraz gerisine doğru gönderiyor. Marcelo topu aldı. Yerden yuvarladı Olcay. Tek top oynuyor. Marcelo karşılaşmada şu anda 30. dakika. 15. dakikada sayın dinleyenler Mario Gomez'in kaydettiği golle Beşiktaş'ın 1-0'lık üstünlüğü sürüyor. Akhisar Belediyespor deplasmanında Manisa 19 Mayıs stadında ve sayın dinleyenler şu anda Alexis'e gelen bir top var. Alexis orta yuvarlağın biraz gerisindeydi. Gelip topu alan futbolcu Oğuzhan oluyor. Pas atacak arkadaşını arıyor. Birinci rakibinden sıyrılıyor. Ardından ona bir faul kararı. Ona bir faul yapıldığı düşüncesinde Nguemo tarafından Cüneyt Çakır ki biraz zorladı. Nguemo'dan sıyrılabileceğini düşünmüştü sayın dinleyenler. Oğuzhan olmadı. Yerde kaldı. Faulü verdi. Maçın hakemi serbest vuruş kullanıldı. Mario Gomez ceza yayının solunda vuruş açısı bulamadı. Sol tarafa doğru gönderdi. Quaresma ceza sahasında sağ ayağıyla ortayı yaptı. Son anda kendi alanının uzak köşesinde sol kanattan Quaresma'nın yaptığı sert orta sonrasında Orhan Taşdelen topun altına dokundu ve top üstten dışarı gidiyor, korner. Gerçekten son derece tehlikeli bir pozisyondu. Şulayamadı ama ardından da topu Atiba Hutchinson kontrol edemiyor ve Olcay'a çarpan top da Daglao'nun ileriye vurması sonrasında out'a gitti sayın dinleyenler. Karşılaşmanın 15. dakikasında sol